Hayırdır? Yüzünden düşen bin parça. Sepetçilere dünür olun işte. Daha ne istiyorsun? Allah'tan belanı mı?
Düş yakamdan Rüştü. Bırak artık peşimi.
Ama kalbimi kırıyorsun. Böyle konuşma Veysel. Seninle kavlimiz böyle miydi?
Bunlarla beraber kamyondaki ilk kısmı sayarsak 32 mi etti?
He, vallahi ben de 32 saydım.
He, şunları bir atalım ben. Neymiş lan bunlar? Hadi lan bakalım. Lan Veysel aklında bin yaşa lan. De bakayım bana kaç para eder bu sepetçilerin davarları?
Dur bakalım. Hele bir kimseleri görünmeden çıkaralım da hayvanları şuradan. Bakarız sonrasına.
Lan oğlum ilk kısım malı nasıl yüklediyse kamyona bunu da öyle yapacağız. Ha bu yolu geçtik mi zenginiz zengin. Hadi gel bakalım. Kamyona varınca paramızı peşin alırız takır takır. Tamam mı? Sonra da gideriz işimizin başına mis gibi kimseye çaktırmadan. Veysel iyice pazarlık edelim ha.
He. Hadi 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 hadi. Ses neydi lan? Ağaca bindirmiş bu be.
Bize ne oğlum bize ne lan?
Lan içinde adam var oğlum.
Lan oğlum bize ne lan bize ne?
Oğlum yazıktır günahtır lan. Ben kurtarmaya gidiyorum.
Lan oğlum manyak mısın? Ne halt edersen et Allah'ın cezası. Benim hapislerde sürünmeye niyetim yok.
Mehmet Rıfat Bey. Yardım edin oğlum. Yardım edin. Yardım. Yardım. Yardım.
Oğlum, bir tanem neren ağrıyor söyle bana ne olur. Bak sıcağı sıcağına anlayamazsın.
İyiyim ben anne. Bir şeyim yok gerçekten.
Hekimi uyandırdım. Yolda hemen geliyor. Allah'tan bu saatte duydu telefonu.
Ah oğlum, niye bu kadar içtin? Allah'tan baban evde yok. Ya Ziya Bey evde olsaydı? Şükriye, bak kimse duymayacak tamam mı?
Peki hanım.
Sen mi bulup getirdin oğlumu?
Evet hanım.
Adın ne senin?
Veysel'dir hanım.
Sapaktan girmiş 200 metreye gitmiş ya gidememiş, ağaca çarpıp sonra tarlaya düşmüş. Çocuklara baktırdım, araba tamamen yanmış. Allah'tan bu arkadaş olayı görmüş yetişmiş, yoksa maazallah.
Tamam sus. Allah esirgedi evladımı. Veysel kardeş, sen bizim çalışanlarımızdan mısın?
Evet hanım.
Bundan kelli sen bizim insanımızsın. Git mutfağa bekle beni. Sonra konuşacağız seninle.
Soygun olmuş hanımı. 40 kadar hayvan kayıp. Uçurmuşlar tepede.
Ne?
Para istiyorsun gene değil mi?
Haliyle. Senin hakkın uzun için seni ele vermedim. Beni yakaladılar, içeri tıktılar. Sen çiftliğe kahya oldun. Benim gençliğim yandı, sen bey oldun.
Al şunu.
Ne o? Bu kadarcık mı?
Bu kadar var şimdi yanımda. Tamam. Akşam şeye gel. Kasaba yolundaki o eski çeşmenin arkasına gel. Bir şeyler daha vereceğim ben sana.
İyi. Adam akıllı parayla gel ha. Sonra papaz oluruz.
Borç bulacağım sağdan soldan.
O senin problemin Veysel. Beni ilgilendirmez. Hadi eyvallah.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.